Geçen sene kendiliğinden bahçeye düşen tohumlardan çıkan Lolorosso kırmızı marulları nasıl büyütürüz, hadi izleyelim. Köklerine zarar vermeden topladım. Marulları dikeceğim yeri hazırladım. Ve marulları buraya şaşırttım. Salyangozlardan korusun ve gübre olsun diye biraz odun külü attım. Can suyunu verdim ve işlem tamam. Biz bahçemizde bahar ayında boş bulduğumuz her yere marul şaşırtırız. Bu gördükleriniz bir kısmı. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, takip etmeyi ve kaydetmeyi unutmayın.